Selam millet, ben MyMain'den Vodss. Bugün sizlerle yeni bir seriyle karşınızdayım. Kitli Hunger Games. Niye kitle? Diğer, diğeri ya bozulmuş ya da ona ben bakmayı unuttum. Ne yaptım? Onu görmedim ki hiç. Kitli Hunger Games. Aslında ben de bunu kitsiz olarak kitsiz olarak gördüm. O yüzden girdim. Ee, araştırdım şeyleri. Sandıkları şurada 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 var. Yerlerini öğrendim. Ee, kit olarak avcı kitini seçtim. Avcı kitinde neler var? Ee, taş kılıç, bir tane hmm, yay, otuz iki tane ok, e, et ve leather, full leather, yani ne deniyor ona? Neyse ya, salla, ne yapacaksın onu sen? Adamlar da öğrendi zaten yerine. Oh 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 oh. Ben geçen şu Gods Like Tibo ile birlikteydim. Birlikte derken yani sadece ikimiz vardı. Ben mesaj gönderemem diyor ya. Nerede bu çok olunca? Hmm. Ne, Skype için mi soruyor? Ne, ne için soruyor anlamadım. Neyse. Oo, burada bir tane daha varmış. Yes. Hemen ilk baş ben şeye gireceğim tabii. Başla. Lan. Lan ne olur yapma. Nereden gidiliyordu? Şuradan. Orası çekilin lan oradan. Oradan çekin. Ana ölümsüzlük varmış. Niye ben boş harcadım şeyi? Boş harcamadım neyse. Orospu aldın mı lan? Piç. Piç ya. Tam piç. Neyse, bir diğerinin yerine bilmiyorum ha. Oh, kral okçu var. Unuttum ama. Oha ama artık. Bu kadar koşmada bu kadar mı? Sanki çok koştuk ha. Sanki nasıl bittiyse ha. İki, üç. Orada bir tane daha mı var lan? Piç. Sen elli saniye, ben bunu takip edeyim. Team yazayım şuna. Olursa belki. Tahmin değil tabi o. Abi o adam buranın yerlerini biliyor. İyi biliyor. Yunus Emre neredesin?
Ve üç, iki, bir, başla. Hemen de görüyorum maşallah, vallahi maşallah. Şuna pişir. Pişirmiyorum lan zaten. Pişirmiyor diye biliyorum. Ne saçma işte. Bunu da pişirmiyorum. Ne git. Ya. Altın zırh mı deri mi? Altın daha iyi. İnşallah doğru dizmişimdir. İnşallah. Of of iyi. Şurada bir adam var. Zincir bot. Ya aslında iyi biliyor musunuz? Şu an üzerimizdekiler tabi deri mi daha iyi onlar mı bilmiyorum da. İnşallah deriden daha iyidir altınlar. Kapanıyor muymuş bu? Kapanmıyor diye ben düşünmüştüm. Yanlış düşünmüşüm demek ki. Elma, elma iyidir. Şimdi domuzları öldürdüm de. Niye öldürmüyorum? Çünkü e, gerek yok. Geliyor muymuş? Oha oha ama. Yürü git. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Ölmeyeyim abi. Oha! Neyse hak ettim zaten. O chest'e bakılır mı hiç? Benim kadar iğrenç oynayan yoktur herhalde. Neyse. Hop zıpla. Daha sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.